Melih Altınok, Amerika'nın keyfi bilir. Dün bizim gazetede yayımlanan bir ankete göre vatandaşların yüzde sekseni terörü Amerika'nın desteklediği kanısında. Üstelik Türkiye genelinde kırk iki ilde yapılan araştırmada çıkan bu sonuç siyasi partilere göre de farklılık göstermiyor. AK Parti, C H P, M H P ve H D P seçmeni bu konuda hemfikir. doksanlardaki gibi bu işlerin arkasında derin devletin olduğuna inananların oranı ise yalnızca yüzde sekiz nokta dokuzda kalmış. Desteklendiğini düşünüyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova geçenlerde Barack Obama'nın sekiz yıl boyunca başkanlık koltuğunda yürüttüğü dış politikanın tüm dünyanın nefretini topladığını açıkladı. Zaharova ekledi. Bunlar beceriksiz, hayal kırıklığı yaratan ve dar görüşlü grubu. Bugün Obama bunu resmi olarak kabul etti. En şaşırtıcı olanı ise iki dönemlik başkanlık süresi boyunca uluslararası arenada hiçbir başarıya ulaşamayan Obama'nın bunun yerine iktidarına kara bir lekeyle nokta koyması. Evet, Obama'nın çıkıp açıkça oy istediği, tüm yerleşik medyanın arkasında durduğu Hillary Clinton, Trump karşısında fena kaybetti. Kısacası Obama yönetimi ve onun nezdinde küresel muktedirler kendi ülkeleri de dahil tüm dünyada afişe oldular. Peki Amerika yerlerde sürünen imajını düzeltebilecek mi? Bizi daha yakından ilgilendiren şekilde sorarsak, altmış yıllık iki müttefikin Amerika ve Türkiye'nin ilişkileri tamir edilebilir mi? Kolay olmayacak elbette. Çünkü on beş Temmuz'da kentlerde patlayan bombalarda, intihar saldırılarında Suriye'de, Irak'ta kelimenin gerçek anlamıyla aramıza kan girdi. Bu yüzden Amerika derin devletinin bir komplosuna kurban gitmeden görevine başlamasını tüm dünyanın dört gözle beklediği Donald Trump'a çok iş düşüyor. Onun şu ana kadarki açıklamaları da Amerika'nın dünyayı kontrollü kaosla cehenneme çevirme politikalarından kısmen de olsa vazgeçeceğini işaret ediyor. Trump yaptığı açıklamalarla enerji ve para politikalarında köklü değişikliklere gideceğini işaret ediyor. İyi de Trump iyi olduğu için mi böyle şeyler söylüyor? Düşünce tembeli diplomatik yazarlar mevzu buradan tartışmakta ısrarcı ama bilemeyiz. Sonuçta kız vermeyeceğiz, diplomasi konuşuyoruz. Kesin olarak bildiğimiz Trump'ın Amerika müesses nizamının bugüne değin uyguladığı dış politika perspektifinin karlı ve yararlı olmadığını düşünmesi. Unutmayın, o önce iyi bir iş adamı. Dün Twitter hesabından attığı sadece aptal insanlar Rusya ile iyi ilişkiler kurmanın kötü olduğunu düşünebilir mesajı da bu perspektifin eseri. Ya da daha önce on beş Temmuz'da mevcut Amerikan yönetimi suspusken onun çıkıp Türk halkının ve yönetiminin yanında durduğunu açıklaması gibi. Beklemedeyiz ve umutluyuz. Zira dünyanın Amerika'yı bu haliyle artık taşıması mümkün değil. Yani Amerika Türkiye ile de, Rusya ile de, dünya ile de ilişkilerini düzeltmeye önce kendisi için mecbur. Melih Altınok, Sabah.